Herkese merhaba, hayırlı cumalar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün Konya Hadim Gezlevi'deyiz. Çok daha az olsa toprak damlı evler var. üç beş tane. Geri kalan hepsi çinko ve benzeri evler. Evet, bu iki dam var toprak olarak. Bunlardan bir tanesi bu. Bir tanesi hemen şu. Bir tane de şurada var. Tahminim üç beş kadar bir şey. Burası lise, ortaokul ve ilköğretim. Üç tane mescit, yani bir tane merkez cami olmak üzere üç tane mescit var. İki tane bakkalı var, iki tane kahvesi, bir kasabı, bir berberi, bir fırını, bir lokantası ve birkaç odalı da oteli bulunuyor. Burası Konya Bozkır, Hadim Karayolu üzerinde, Alanya il sınırında olan bir köy. Çoğunlukla kirazcılık ve balcılıkla geçiniyor. En güzel kirazlar ve en güzel ballar burada oluyor. Buranın adı Gezlevi, eski ismiyle Koralan. Tarihte Aşık Ömer diye bir şairi var, ünlü bir şair. Hem divan edebiyatında hem de halk edebiyatı tarafından e, önemli bir şahsiyet olarak burada yetişmiş ve daha sonra başka yerlere gitmiş. Şu yol Bozkır Hadim Karayolu. Yeni yapıldı burası. Özellikle Gökdere Barajı'ndan sonra bu yolun önemi bir kez daha artmış oldu. Kısaca bugünlük bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.